Arkadaşlar bu ürünü göstereyim istiyorum size. dört tane böyle led ampul. Açıp kapama düğmesi var. Ayna ışığı diye geçiyor. İki kenarlardan ya da bir yukarıdan üstten yapıştırabiliyorsunuz. Kablo dağınıklığı yok. Ee, dört adet ampul, makyaj için mükemmel aydınlatma. Vantuzludur. Saniyeler içinde aynaya takılır. Kablosuz aydınlatma, kablo dağınıklığı yok dediğim gibi. dört tane ince pille çalışıyor. Ee, böyle arkasında iki tane tutucu vantuzları var. Krom malzeme. Göz almayan gün ışığı, yumuşak gün ışığı ile keyifle kullanın diyor. Şu makyajlarda gördüğümüz şu iki kenarlardan olan ışıklardan bu dörtlü benim aynama bir tane yetiyor. O yüzden ben bir tane aldım. Yukarıdan burada göründüğü gibi yukarıdan üstten yapıştıracağım aynama. Şimdi açalım. Göstereyim size. Şöyle içinden böyle bir ışık çıkıyor. Dörtlü. Gördüğünüz gibi şurada açıp kapama düğmesi var. Gördüğünüz gibi şu arkalarda iki tane vantuzlu tutacağı var. Kablo falan hiçbir şey yok. Şurada pil takmak için dörtlü pille çalışıyormuş. Pil takmak için yerleri var. Şu pilleri de şöyle koyayım. Şurada gördüğünüz gibi pillerin yerleri var. Dört tane pil takacağız buraya.